Diğer bir sorumuz hocam, arkadaşımız diyor ki ben müteahhitten ev aldım.
Evet.
400 bin liraya anlaştım. 100 bin lirasını peşin verdim. Binanın yapımına başladı ama henüz kat irtifa hakkını almadı. Ben o daireyi satabilir miyim? İlla beklemem gerekir mi? Bunun benzerini size şey olarak sormuştum. Bina ortada yokken daire satılabilir mi? Topraktan daire alınabilir mi? Falan. Bunları da ilave ederek sormuş olayım.
Şimdi bu esasen İslam'ın akit ruhuna çok uygun değil. Ama buna rağmen İslam'ın izin verdiklerinden. Ne gibi buna sınai akit deniyor. Ne gibi şeye de benziyor. Aynı şeyi koltuk takımı sipariş veriyoruz. Koltuk takımı ortada yok. Geliyoruz evimizin ölçüsünü aldırıyoruz. İşte duvardan duvara ne kadar da şu girinti de şu olsun, şu çıkıntı da şu olsun, şurada bu bulunsun ve benzeri. Ortada olmayan bir takımı sipariş veriyoruz. Böyle bir siparişte malzemelerin tayin edilmesi şarttır. Ne gibi? İşte süngeri şöyle olacak, ahşabı şundan olacak, şu şöyle olacak, işte yüz bezi şöyle olacak. Veyahut da vekil tayin, ben seni vekil tayin ediyorum, sen bu işlerden iyi anlıyorsun, zevkine göre yap, ben senin zevkine güveniyorum da diyebilir. Ama neticede ne olacak? Tayin olacak, bilinecek. Pekala adam koltuk takımını yaptı ve getirdi. Sen hayalinde bir koltuk burada şöyle dur diye düşünüyordun da öyle gibi gelmedi. Bunu akdi bozabilir misin? Hayır, bozamazsın. Çünkü senin verdiğin ölçülere göre yapıldı. Aranızdaki anlaşmalara muhalif de hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu kusurlu mal sayılamaz ve bunu sen iade edemezsin. Evler de biraz böyledir. Şayet evlerin planları biliniyor ise, aynı şekilde tabii beton kalitesiydi, demir kalitesiydi ve benzeri biliniyor ve bu şartlara uygun yapıldıysa, aynı şartlarla bir insan satın aldığı bir evi bir başkasına devredebilir. Ama doğru olan, içinde hiçbir mekruh bulunmayan, teslim aldıktan sonra olan satıştır. Çünkü Peygamber Efendimiz satıcıya da aldığın malı gör diyor. Yani şey olarak bil. Ama burada vasıfları belli olduğu için belki de kendisi de altından kalkamayacağını anladığı için de olabilir. Bu satış istenilen, arzu edilen satış olmasa da birazcık sıkıntılı olsa da caizdir. Çünkü diyelim ki kusur çıktı. Ben onunla ikide bir de müteahhit eğer yan çizecekse ben senden sattığım kişiyle şöyle konuşmuştum. O da yani ben şöyle yok şöyle demiştim, böyle demiştim. Kısaca kusur hallerinde kim kime müracaat edecek, ne olacak? Bu niza çıkar. Niza çıkacak meselelerde yani meçhul bırakılan yerler kişilere vebal getirirler. Evet.
Eyvallah.